Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi elli dört tane ücretsiz kutu ve dört tane de büyük kutuyla birlikteyim. He, beş tane büyük kutu ve bir tane de mega kutumuz var görmüş olduğunuz gibi. Ve daha Sprout'un geldiğinin ilk günü, görmüş olduğunuz gibi markette üç yüz elli taşa Sprout var. Ve geldiği anda çekiyorum bu videoyu. Sprout hedefimiz. Hemen açmaya başlayalım bu. Ve bastım büyük kutuya ve çıkmadı hiçbir şey. Altını aldık ve direkt mega kutuyla devam edelim. Ve beş çıktı. Direkt geç hemen. Güzel altınımızı da alalım. Ve şimdi büyük kutulardan başlayalım. Oranımızı arttırmak için. Evet, çıkmıyor bir şey. üç yazdı, yine çıkmaz herhalde. Penny sekiz bit, e, katlayıcı. Ve son büyük kutumuz yine üç yazdı, çıkmadı. Ay, yanlış yere girdik ve şimdi ücretsiz kutudan devam edelim, hızlı hızlı açalım. Penny Meni çıkmıyor yine. Pembul yine çıkmadı. Bo sekiz bit çıkmıyor. En son nasıl olduydu ama şeydi. Sandy çıkardığım vakit. Onu da izleyebilirsiniz hemen. İyi butonundan. Ve yine açtık, yine yok. Oğlum niye içinden hiçbir şey çıkmayacakmış gibi geliyor ya. Mega kutudan çıkmadı yani, bunların çıkması zordur yani. Aynen, Mike Poco falan gelmiyor abi ya. Elmas bile çıkmıyor, var elmas çıksın. Pam mem falan filan, hadi ya. Penny, Frank hadi. Bir karakter ver artık ya. Bir şöyle bir gizemli çıkaralım artık. Hepsini tamamladık. Destansı full. Süper Ender full. Ender full. Ama hiç gizemli yok. Evet, Barley, Nita. Oğlum niye hiç çıkmıyor ya? Şimdi altın, pem falan işte. Of. Hızlı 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 hızlı. Artık parmaklarım yoruldu. yirmi beş tane açtık. Yaklaşık otuz tane oldu herhalde. yirmi beş otuz tane. Evet. Çıkmıyor, çıkmıyor. Karakter çıkmıyor. Hadi ya. Yine son kutudan çıkarsın. Evet, üç kutu. Ve çıkmadı.
Uf, bak arkadaşlar şurada bakın, yirmi beş tane karakterim var. Toplamda on tane karakterim eksik. Bir tane bile gizemlim yok. Sprout isterdim ama çıkmadı ya. O kadar da biriktirmiştim Sprout gelecek diye. Üf, vallahi. yirmi beş tane karakterim var. Oyun vermiyor ama işte. on tane eksik karakterim var. Vermiyor. Rico'nun da aksesuarı çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi aksesuarımız çıktı. Sadece bir tane aksesuar çıkartabildik. O kadar kutunun içinden. Gerçekten yani emeklerime yazık oldu. Yani o kadar karakter bir şey. Öf, konuşamıyorum vallahi. O kadar kutu biriktirip. Neyse arkadaşlar. Şu an hırs yaptım. Yarın on bin kupa olup en kısa zamanda bu videonun devamını getireceğim ve yeni karakterimizi çıkaracağım. Göreceksiniz bunu on on bin kupada görüşürüz. Hemen yarına geçelim. Evet arkadaşlar, on bin kupa oldum. Hemen şunları açacağım ve size hızlı bir şekilde karakter nasıl çıkartılır onu göstereyim size. Ya bak, ben bu arada Penny çıkardım. Yani Penny de destansı. Ben bu arada dün öyle şey söylemişim. Yani destansların full diye söylemişim de full değilmiş. Penny eksikmiş. Onunla tamamladığımıza göre artık full yani. Ve bastım. altı yazdı. altı yazdı arkadaşlar. Ya bu da şimdi gider şey verir ya. Aksesuar verir şimdi. Bir sende. Ama oğlum ben karakter geleceğinden o kadar eminim ki. Aksesuar geleceğinden o kadar eminim ki şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar mister P çıktı. İşte bu bak. Dedim bak ben size arkadaşlar. Bir gün boyunca deli gibi manyak gibi oyunu oynadım. Ve size bunu çıkardım. Hoşçakalın ve mister P ile oynanışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlarımızın sonrasında büyük azmim ve çabamla mister P'yi çıkardım. Ve on bin üç yüz elli iki kupayım. Ve şimdi bir maça girelim. Mortis var şimdi yanımızda. Alalım kutuyu. <clears throat> Şu ortayı da alalım. Hayır. Tamam, oradan kaçmayı başardık. Altta bir var. Üstten Herkes birbirine giriyor bunlar. Evet arkadaşlar, daha demin çok büyük bir huzumetle kaybettik. Şimdi yanımıza yeni başka bir Mortis geldi. Ben, al kaç kaç kaç. Öldü ya. Ölmedi değil mi ya? Of vallahi. Şu üstteki kutuyu alayım bari ya. Sprout geliyor solana. Ama bu Sprout çok tehlikeli bir karakter ya. Ama bildiğin şu an sıkıştık diyebiliriz. Oğlum. Ya of. Ne olur Mortis verme artık. Daha demin de kaybettik. Allah kahretsin yine Mortis. Bir de A F K ya. Bak şimdi. Bak geldi. Oğlum bu niye hiç kıpırdamıyor, oynamıyor ya. Bir de sürekli yanıma Mortis veriyor. Hiçbir de iyi oynayamıyor vallahi. Heh, tamam şükür öldürebildi onu. Ya ölme artık ya. Ah, tamam kaçtık. Oh. sekiz bit geliyor valla. O gelirse öldürür beni büyük ihtimalle ya. Şöyle bırakayım ben kuşumu. Ha, öldürdüm onu. Şimdi robot arada kaldılar, sıkıştılar. Hayır. Hayır. Oğlum ha tamam. Sonuçta daha kaybetmedik. Onları al. Oğlum bu niye hiç kıpırdamıyor? Vallahi başlayacağım şimdi ya. Ben de oyun vardır.
Tamam. Hem iyidir. Ya oğlum o adam A F K kalmazsa bence birinciydik ya. Bu Mortis'ten çektiğimiz nedir ya valla. Şu Zeki'yi bir alayım şuradan. Robot da onda. Arkadaşı buradaymış. Pek vuramıyor da. Ay in- internet gibi ya valla. Tamam. Ultiyi boşa attı. Ul- Duvara ulti attı adam. Tamam, güzel. Şunu nereye bırakayım? Şuraya bırakayım. Şunu da alayım şuradan. Tamam. Onu aldım. Şimdi bir var yukarıda, bir de alırsak bu iş biter. Gel buraya bir hadi. Hop, aldım onu. Şimdi bu Leon'u da aldım mı bir takım daha gitmiş olacak. Ve tamam. Ve büyük ihtimalle birinci olacağız. Diyeceğim de oğlum ol- olamayacağız galiba. Kaç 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 kaç. on altı ya. Çekerim ben buna ya. Hadi go. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ve ben bu videoya çok uğraştım montajlarımı ne dersiniz ve bakın şurada ol-, görmüş olduğunuz gibi on bin kupa olmamın şerefine de sizlerden diğer videolara göre daha fazla bir like istiyorum. Bu video normalde otuz dakikalık bir video, ben bunu keserek, kısaltarak ve montaj yaparak size güzel bir şekilde sunmaya çalışıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve diğer videolarıma gitmek için kanalıma girebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Crazy mother.